Arabası yavaş.
Ananı sikiyim. Çaçarov ne yap?
Vallahi ya bir fa- önüme çıktı bir anda, ne, ne olduğunu anlamadım.
Lan nasıl önüne çıktım?
Vallahi hiç fark etmedim,
Yürüyordum dümdüz yol.
Ananı sik.
Ne oldu?
Aha salak öldü galiba.
Ananı sik.
Oy, kaç
Oy yürü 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 yürü.
Biz çok asabi oluruz ha.
Kim? Siz Trabzonlar mı? Kupanızı vermediler diye mi?
Ha kimin ben karışmayayım.
Evet hadi gidelim İrina Hanım, buyurun.
Niye?
Evet.
La oğlum bir bırakın.
Ben, ben bunu yazdım. Ben ben bana bak bana.
Evet.
Ben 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 soruyla içeride bin iki yüz on gün kaldım, haberin var mı sen?
Serum. Ha, ya şimdi İrine Uraz mükemmel bir insandır bu arada.
beş bin anlaşalım.
beş bin iyi evet.
beş bin.
Dostum yok param yok Evil. Olsa alırım zaten.
Yanında iki tane adam var.
Şimdi iki bin sonra.
Evet.
Oğlum ben Acıkmamak için içime sıçıyorum ha.
yok.
Aa. Aa. Ya. Abi inanılmaz ya. Yani inanılmaz. Aa, Bram e, bir şey söyleyeceğim. Selamun aleyküm hayırlı işler.
Söyle, söyle brom a.
Ha ha Bram aha şey bana benim odadan tünel açmışlar da. Bana şey bir kanım sallasam alır mısın hastanenin ilerisinde?
Tabii ki brom e, at konum brom.
Ha ha şimdi yapıştırıyorum brom kanımı ha ha.
Tamam brom.
Ha. Şey.
Ne?
Oturtturalım oturtturalım. <laughs> Sağa doğru, Allah kahretsin. Neyi dikiyorum ben geliyorum.
Sağa yatır, dikleştirme.
Sağa doğru, sağa, sağa doğru.
Kadının kolundan tutup otursana.
Evil. Çok ciddi bir yerdeyiz, dur.
Abi sa- Bir dakika.
Uraz.
Dayı dur.
Ya.
Uraz sağa doğru ağır yapar, sola doğru.
Yerleştir. Şey diyeceğim. Ne zamandan beri bizim şey.
Benim mide çok ağrıyor.
Türk malı bir şey sattı.
Böyle yiyeyim.
Bırak.
Aa işte bu.
Oldu mu?
Hmm.
Benim babası istemiyor.
Geç şu köşeye. Geç şu köşeye. İnna geç şu köşeye. Bok yiyenin kızı.
Sürekli kızıyordun bana. Bok yiyenin babası. Gudubet babası.
Rezil ettin beni millete.
Sen yedin bokları. Sen
Bok yiyenin kızı seni. Geç şu köşeye.
Bok yiyenin babası.
O melodi olmaz, sen şimdi riske edemem seni.
Neden?
Bak Melodi, sen bugün burayı izleme. Ben sana, ben senin hesabına iki bin dolar para artı bin beş yüz kontür göndereceğim.
Ben sana beş bin dolar vereyim, sen sus.
Tamam gönder. E, İban elli yedi gönder.
Ama geleceğim, söz mü?
on bine hemen geliyorsun içeriye.
on bin mi? Tamam.
Şakaydı, şakaydı.
Aha. Bak kızım ne öğrendim?
Ne öğrendim baba?
Aha. Aha gidiyor.
Onu
Babacığım, sanıyorum ki ablayla göz görü... Bebeciğim.
Abi. Dur dur kaldırayım şunu.
Bebeciğim galiba sen uzun zamandır Kate ablayla görüşmüyor.
Çok güzelim değil mi? Oho kaç Allah'ım.
kaç. Karizmasın ha.
Benimle vururum sana.
Çocuğun.
Melodi.
Defne abla ben burada yokum Lütfen.
Efendim?
Lütfen.
Sen tamam, sen burada yoksun, görmüyorum ben seni.
Sen orada.
Dur dur, Melodi yok orada, bakma.
Aynen.
Yok.
Oo.
Sıçtık.
Onu vursaydın zaten var ya, şurada kucaklar götürürdüm orman. <laughs> Neyse.
Öyle mi?
Ne oluyor şu an?
Beni sev, beni gör, beni duy ve sarıl. Kokunu benle sanıp bağrıma basarım. Kendime darılır, kendime kızarım. Odamdan solmaya.